Sokaklara girerken bir anda sokağa giriş yapmayın. Öncesinden bakın, belki bir araç geliyor olabilir, sokaklar olabilir. Bir kendimizi gösterelim. Evet, eğilerek de bakabiliriz. Çok güzel. Dönüşte sağ şeride atalım ama kendimizi. Dar dönüyoruz değil mi? Karşıdan da araba gelir düşüncesiyle. Bazen yayalar yaya geçidinde dolmuş bekliyor. Yaya geçidinde dolmuş beklenmez. Veya taksi beklenmez. Bu üçüncü dersimiz. El freni sonra indirelim. Önce bir boşta çalıştıralım. Aracımız manuel. Ford neydi?
C-Max.
Ford C-Max.
Evet.
Şimdi buradan çıkış yapacağız. Önde bir araç var. Sol sinyal verdik. Vitesimizi unutmuyoruz ama biri alıyoruz. El freni inik.
İnternetim geçti.
Buradan yarım debriyaj kalkacağız, biliyorsun değil mi?
Evet.
Öndeki araçtan kurtarıp debriyajı tam bırakmadan düzeltelim. 1,5 tur, yani lastiği düzeltip sonradan biraz daha sağa kırarız. Daha önce ara sokak çalıştık.
Evet, yokuş çalıştı.
Yokuş çalıştık. Kavşak çalışabiliriz veya direkt trafiğe de çıkabiliriz. Hangisini yapalım?
Trafikte kavşak çalışsak olabilir.
Tamam. Şimdi bir dakika duralım duralım. Nereye gidiyoruz? Duralım. Öndeki araç bekliyor. Ve biz bu araya girsek nereye döneceğiz? Tır var orada.
Evet.
Aslında şu öndeki araç biraz sola doğru devam etse biz rahatça geçeriz ama evet, tırcı da geç dedi zaten. İlerleyelim. Sağa dönüş yapalım mı? Evet, biri alıyoruz. Ve dar mı dönüyoruz?
Evet.
Güzel. Bu tür sokaklara girerken bir anda sokağa giriş yapmayın. Öncesinden bakın, belki bir araç geliyor olabilir. Sokaklar olabilir. Karşıdan da araç geliyorsa o bizden önce sokağa girdiği için biz girmeden bekleyelim, kendisi geçsin. Ama yanlardan falan görünüyorsa, ileride boşluklar varsa, görebiliyorsak, eminsek girebiliriz. Girip boşluğa girip yol verebiliriz veya o yol verebilir. Burada sola dönüş yok değil mi?
Evet.
Kırdık biraz. Burada da görüş çok az arkadaşlar. Az daha ilerleyelim. Bir kendimizi gösterelim. Evet, eğilerek de bakabiliriz. Çok güzel. Dönüşte sağ şeride atalım ama kendimizi. Dar dönüyoruz değil mi? Karşıdan da araba gelir düşüncesiyle zaten geliyor. Biraz sağa açalım, o geçsin. Aç sağa biraz. Aynen böyle esneyeceğiz sağa sola. Düz ilerleyeceğiz. Direksiyonumuz düz olsun. Tamam. Geri kayıyor mu?
Hayır.
Tamam, güzel. Durduğumuz yerde manuel aracımız kontrol etmemiz lazım.
Şimdi gene yolun sağından devam edeceğiz. Neden? Karşı, burası çift yön. 2'ye almayalım. Almayalım. Bak, araç bizi engelledi. Devam ettik. Hızlanıp 2. Hadi bakalım. Hızlanalım. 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 2. Burası okul önü. Özellikle şu servis araçlarının sağ tarafını göremiyoruz. Çocuk çıkabilir, öğrenci çıkabilir, değil mi? Yola atlayabilir. Dikkat etmemiz lazım buna. Buradan sağa dönebilir miyiz?
Burası şu tarafa.
Sağa dönebilir miyiz?
Hayır.
Dönemeyiz. Bakalım. Tamam.
Düz mü gideyim?
Düz gidiyoruz.
Döneyim.
Aha, düz gidiyoruz. Ama yolun nerede olacağız? Sağında olacağız. Çift yönde dediğim gibi. Buradan da araç geliyor gördüğün gibi. Örnek işte sana bak. <laughs> Geliyor. Biraz daha sağa açabiliriz. Aynamızdan kontrol edelim ne kadar uzak olduğumuzu kaldırıma. Buradan sola dönebilir miyiz?
Hayır.
Baktık araç var mı ve debriyajı erkenden araç durmadan kaldırdık. Evet, şimdi tramvay yoluna girdik. Atakum'dayız. Burada bir tık daha hızlı olmamız lazım. 3'e aldık. Güzel. Şimdi arkada da bir motorcu var değil mi? Biraz sağa yanaşalım. Geçsin. Yanaştık. İyice bir yanaşalım onun geçebileceği kadar. Yolu açtık kendisine.
Ne tarafta durayım?
Ortada duralım. Düz gideceğiz. Düz ilerleyeceğiz. Evet. Boşta bekleyebiliriz. Bekliyor muyduk? Yok.
Bir de bekledim. <laughs>
Daha önceleri boşta beklemiyor muyduk?
Bekledim.
Tamam.
Ama aniden yanarsa diye hep stres oluyorum. O yüzden hep
Samsun'daki trafik lambaları da çok dengesiz.
<clears throat> sarıyı kaldırmıştım.
Bazı yerlerde sarı yanıyor. Bazı yerlerde yanmıyor. Burada mesela evet direkt yeşil yanıyor, direkt kırmızı yanıyor.
Mesela yanmadı şu an.
O yüzden ışıklara gelirken yavaşlamamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Güzel. 2. Baktık yaya geçidine. Yaya kırmızı yanıyor. Bak ileride bir araç fren lambasını yaktı. Sağa dönüş yapacak. Şimdi önümüz açıldı. Biraz hızlanabiliriz. 3'e alalım.
Çok da yanaşmayacağız değil mi öne? Öndeki araca çok yanaşmayacağız. Neden?
Takip.
Aniden takip mesafesi aniden de fren yapabilir.
Evet.
Çocuğa dikkat mesela, bak çocuk. Şimdi sağda bir yaya geçidinde yaya vardı. Ama bazen yayalar yaya geçidinde dolmuş bekliyor. Çok ben yol verdim o şekilde. Dedi ben geçmeyeceğim dedi. Otobüs bekliyorum veya dolmuş bekliyorum dedim. E dedim biraz ileride bekleyin. Yaya geçidinde dolmuş mu beklenir dedim. Olabiliyor yani. Yol veriyorsun. Geç diyorlar.
Vermeyelim o zaman.
Yok verelim, <laughs> verelim de onlar orada beklemesin. Videoyu izliyorlarsa yaya geçidinde dolmuş beklenmez. Veya taksi beklenmez. Bak yaya geçidinde yol vermedik.
Vermeyeceğim.
Evet. Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Vermem mi lazım?
Ya normalde bu yaya geçitleri aslında üst geçit olarak yapılsa çok güzel olacak. Çünkü ana yolda bununla ilgili çok kazalar oluyor. Sen yol veriyorsun, arkadaki hazırlıksız oluyor, geliyor sana vuruyor.
Evet, ben ondan da çok
Evet, o korkutucu bir şey. Şimdi duracağız. Yol vermeye de korkuyorsun. Mesela ana yolda yaya yol vermeye de korkuyorsun yaya geçidinde. Çünkü biz yol veriyoruz. Yandaki hızla devam ediyor. Yaya geçerken yaya için de tehlikeli. İç aynamızı da takip ediyor muyuz? İç dikiz aynamızı.
durdukça <laughs> ediyorum.
İç ayna dediğimde bir sağa bir sola baktın.
<laughs> Hiç aynamızı kontrol ediyor muyuz anladım.
Ha, hiç aynamızı kontrol ediyor muyuz?
Evet, iç aynayı anlamadım.
Peki hiç aynamızı kontrol ediyor muyuz?
Ediyorum.
Hiç iç aynamızı kontrol ediyor muyuz?
Yok, onu etmiyorum. Onu durdukça bakıyorum.
Burada araç geri kayar mı? Kayıyor değil mi? Yokuş kalkışı yapacağız. Tuttuk. Süper. Hafif kaldırdık debriyajı, tamam. Evet, bir korna geldi.
Evet.
Bugünün ilk kornasını yedik. Kırdık biraz. Sonra açtık değil mi?
Evet.
Sağ şeride yerleşelim. Sağ. Sağ.
Ay, yerleşemedim.
Olsun. Şimdi yerleştik. Ama güzel. Hemen aynaya baktık sağa geçerken. Şimdi oradan buraya örneğin birinci vitesle geldik. Biraz daha seri olup hemen ikiye atmamız lazım.
Dönerken mi iki yapmam?
Yani döndükten sonra atabiliriz ikiye. Çok uzatmayalım süreyi.
Geçer miyim o?
Geçersin. Hı. Şimdi aynadan bak ne kadar yakın olduğuna kamyona. Görüyor musun?
Tekrar sağ mı geçeyim?
Yok yok, tekrar sağa değil. Hızlanalım. Tekrar sağa geçersek ileride transit var. Görüyor muyuz transit?
Evet, gördüm.
Gördüğümüz için. Şimdi sağa geçebiliriz. Sağımız serbest. Biraz önce sağa geçseydik tekrar sola geçmek zorunda kalırdık. Şimdi sağa dönüyoruz. Sağ sinyal verelim. Yavaş. Burada da dönüşte yaya geçidi var. Bakın. Bu atlanan bir şey. Görüyor musun? Yaya geçidini gördük. Ve öndeki araç ilerliyor ama her an durabilir. Fren lambalarını da kontrol edeceğiz.
Yanmıyor.
Biraz hızımızı mı yükselttik?
Önüm boş diye yapmışlar. Düşüreyim.
Önümüz boş diye 200'le gidelim o zaman. U dönüşü yapacağız tramvaydan.
O zaman sağa geç.
Şu anda burası hangi tramvay durağıydı?
Ömür ev.
Ömür Evleri tramvay durağından ne tarafa dönüyoruz? Yeni Mahalle mi? Atakent.
Evet.
Şimdi ikiye alalım. Önümüz açıldı. Şimdi direksiyon kıracağımız için fazla gaz kullanmayalım. Şuradan kurtardık. Kırdık biraz. Kırdık. Düzelttik biraz sağa duruma göre. Evet. Dönüyoruz. Baktık yaya geçidine. Yok yok, devam devam devam. Yaya kırmızı yanıyor. Dönmeden önce bakarsanız durmak zorunda kalmazsınız. Videonun devamı gelecek. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Samsun'da Atakum, Canik, İlk Adım direksiyon dersi için bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.